Merhaba arkadaşlar, Belçika Rehberi kanalına hoş geldiniz. Bugün Hollanda'nın Giethoorn Hobbit yani köyündeyiz. Buranın güzelliklerini kesinlikle görmelisiniz. Mümkün mertebe buranın güzellikleriyle ilgili kısa bir video sizlerle paylaşacağım. Görüşmek dileğiyle.
Evi, dafür, dass du nicht da reinfallen willst.
Arkadaşlar, tekneyi kiraladıktan sonra, yani botu kiraladıktan sonra bir harita alıyorsunuz. Kiraladığınız saate göre size belli bir mesafe e, ölçüyorlar. Eğer iki saat alırsanız kısa tur, daha uzun süreli alırsanız daha uzun parkurlara girebilirsiniz. Ben uzun tur aldım. Muhtemelen dört saat sürecek benim turum. E, vaktiniz varsa kesinlikle uzun tur almanızı tavsiye ederim. Kiraladığınız botta küçük bir adaya gidip orada kahvaltı veya ekstra bir şeyler varsa yiyebilirsiniz. Ee, tur atarken teknelerden dondurma alabilirsiniz.
Hello.